Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Doruk'la T R T Çocuk'un dergisini açıyoruz. Bakın kapak resminde Pırıl ve arkadaşları var. Doruk'cum dergimizi açalım mı? Hadi o zaman arkadaşlar dergimizi açıyoruz. Arkadaşlar bir tane kitapçık çıktı.
Küçük çocuk kitap.
Su elçilerinin baş kahramanı. <laughs> Elinde de bavulları var. Şimdi bu dergimizi de açalım. Aa, burada çıkartmalarımız var arkadaşlar.
Evet. İstersen dolaba, istersen duvara, istersen dolabınızı yapıştırabilirsiniz.
Bakın. Evet, istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Ege ile Gaga var. Su elçileri var. Pırıl'ın arkadaşları var.
Yine su ilçeleri gör.
Evet.
Yine su ilçeleri.
Doru atı da burada. Bakın. Koş Doru, koş Doru, koş. <laughs> İşte dergimiz burada.
Ben
Hemen bakalım içinde neler var acaba? Çok merak ediyorum. Hmm, merhaba diyor burada. Kumbarası varmış. Ne kadar büyük bir kumbara. Burada teknoloji tutkunlarının sayfası var. Wow, gezegenlerin çekirdek büyüklüğü nasıl hesaplanır diyor. Acaba nasıl hesaplanır? Bilim insanları Mars'ın çekirdeğini bin sekiz yüz on ile bin dokuz yüz altmış kilometre olarak hesapladı. Bu uzunluk hesaplama işlemini gezegende yaşanan depremlerden edindikleri bilgilerle yapıyorlar. İncelemeler için Mars'ta bulunan uzay aracı bugüne kadar iki ile dört büyüklüklerinde değişen çok sayıda deprem kaydetti. Sarsıntı sırasında oluşan dalgaların yayılma hızı içinde bulundukları ortamın özelliklerine göre değişiyor. Bilim insanları da dalgaların bir noktadan diğerine ne kadar sürede ulaştığına bakarak mesafeyi hesaplayabiliyor. Bu hesaba göre Mars'ın çekirdeği dünyanın çekirdeğinin yarısı kadar. Hmm, bu bilgiyi de öğrendik. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyoruz ve saygı minnetle anıyoruz. Şimdi burada İbi var. İbi'nin arkadaşları. Çok güzel. Aa, yeni bölümleri başlıyormuş. Yaşasın. Ve burada da Gezdim Gördüm Yazdım bölümü var. Bu bölümde İstanbul'u anlatıyor. Arkeoloji Müzesi, Galata Kulesi, ya yere batan sarnıcı, bunlardan bahsediyor.
İşte Nasreddin Hoca. Doruk'cum sen Nasreddin Hoca'yı seviyor musun?
Evet ama bunlar ne?
Aa, işte burada mikroplar. Teleskopla mikropları inceliyor burada Nasreddin Hoca. Arkadaşlar bu dergiyi alırsanız siz de okuyup öğrenebilirsiniz. İşte mikroskopik canlılar. Amip, öglena, paramesyum ve bakteri. Oo! Arkadaşlar bu dergide neler var neler baksanıza. Burada paralar var. Param birikti. Şimdi ne yapacağım diyor Pırıl.
Altın cenneti bunlar. Altın cennet.
Evet, altın cennetindeler.
Cennet. Zengin olduk.
<laughs> Zengin olduk, yaşasın.
Yine para, yine zengin olduk.
Evet, Pırıl'ın arkadaşları.
Orada da para var, yine zengin olduk.
Burada bir tane deney var. Ve posterimiz işte burada.
Dın dın dın.
Hemen posterimize bakalım arkadaşlar.
Oo.
İşte Emiray'ın posteri. Bakın arkadaşlar. Arkasında da Bulmaca Kulesi'nin posteri. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorlar. Evet, dergimize devam edelim. İçinde bir sürü şey var arkadaşlar. Deneyler, hikayeler, bilgiler, her şey var.
Köpek bak.
Evet.
Ve de odada kedi. Köpek kedi.
Evet, köpek de var, kedi de var.
İki tane var.
Deneyler de var. İşte sürpriz kutusu burada. Acaba sürpriz kutusunda bu sefer ne yapılacak? Buradan bakabilirsiniz. Evet, bulmacalar da varmış. İşte T R T çocuğumuzun dergisi bu kadar. Şimdi küçük kitapçığımıza bakalım. Doruk da kitapçığa bakıyordu az evvel. Maysa ve Bulut. Evet. Şöyle bakalım, güzel bir hikayemiz var. Oo, bulmacalar var. Doruk'cum hadi bu bulmacayı yapalım.
Evet.
Diyor ki hangisi nereye gidecek? Hiç at kestanesi gördün mü?
Aa, bak. Bak.
Kışın yediğimiz kestanelere göre daha büyük olurlar. Onlara yabani kestane de denirmiş. Bak bakalım hangi yoldan gitmeli Doruk?
Bak onlara korkut.
Hadi bulalım.
Ee, buradan.
Hadi bakalım. O zaman bu yolu izleyelim bakalım gidebilecek miyiz? Aa, <laughs> olmadı.
<laughs> Ben yapayım.
Buradan yapalım. Yap bakalım.
Acaba bulabilecek mi Doruk? Hadi bakalım. Yapabilirsin. Evet, harikasın Doruk. Şimdi burada çok güzel bulmacalar var. Evet. Evet, kitapçığımızda da bunlar vardı. Biz bu dergide çok güzel şeyler gördük ve birazdan da Doruk'la okuyacağız. Arkadaşlar siz de bu dergiyi alıp okuyabilirsiniz.
Evet.
İçindeki bulmacaları, deneyleri yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın. Hadi <laughs> herkes izleyin.
Herkesi izleyin.
Hadi bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.